Merhaba sevgili dostlarım. ÖTV muafiyeti üst limiti 1 milyon 591 bin TL oldu. ÖTV muafiyeti üst limitini tutar olarak az aşan kaliteli otomobiller de engelli indirimiyle satın alınabilir mi? Bize sosyal medya hesaplarımızda en çok sorulan sorulardan biri de bu. Engelli birey veya ailesi hayalini kurduğu aracın az da olsa ÖTV muafiyeti üst limitini aştığını görünce bu araçları alma ihtimalimiz var mı diye merak ediyorlar. Aslında bu sorunun cevabı çok basit. Yaptığım neredeyse tüm videolarda söylüyorum. Tamamen bayi inisiyatifinde olan bir durum bu. İsterse 2 milyonluk aracı da ÖTV muaf size satabilir. Bazı markalar bu işi yapıyor. Bazı markaların da bazı bayileri bu işi yapıyor. Yani diyelim ki otomobilin fiyatı 1 milyon 650 bin TL liste satış fiyatına sahip olsun. Satışlarını yükseltmek için aracın fiyatını düşürüp ÖTV muafiyeti üst limitine sokuyorlar. Markaların ana sayfalarında liste satış fiyatları belli bile olsa bayilerine indirim yapma imkanı tanıyanlar da oluyor. Bunu Citroen'de son 2 ay gördük. C4X'in fiyatı resmi sitesinde 1 milyon 330 bin TL iken ÖTV muafiyeti üst limiti de 1 milyon 4 bin TL iken bayilerine verdikleri yetkiyle stoklarını engelli indirimi satışlarla bitirdiler. Geçen yılda aynı taktiği SsangYong yaptı. Liste satış fiyatı ÖTV muafiyetinin çok üstünde olan Korando'ları ÖTV muafiyetli olarak sattılar. Hatta bizden de yardım istemişlerdi. Haberini yaptık ve stoklarını bitirttik. Bayiler peki bunu nasıl yapabiliyorlar? Taktiklerini daha önce de belirtmiştim. Eğer bir aracın gümrük faturası neyse onu baz alarak direkt ÖTV muafiyeti kapsamına sokabiliyorlar. Mesela Peugeot 3008'e örnek gösterebiliriz. Bu araç 29 Haziran 2023'e kadar 1 milyon 403 bin TL liste satış fiyatıyla satılıyordu. Bayi bu tarihte aracı getirttiyse ve araç bayi stoklarında zam görüp şu an 1 milyon 957 bin TL olduysa bayi isterse 29 Haziran fiyatına çekip aracı ÖTV muafiyetiyle satabilir. Veya 1 milyon 591 bin TL üzerinden engelli indirimli fiyatını ister. Geri kalanını elden isteyebilir ki böyle yapan bayiler de var. Elden direkt para aldıkları gibi aksesuar zorunluluğu dayatıp onun üzerinden fatura kesenler ve geri kalan parayı aksesuar ücreti olarak isteyenler de olabiliyor. Arkadaşlar, işi bilmeyen veya piyasanın içinde olmayanlar böyle saçma şey mi olur diye düşünebilirler. Ama yıllardır uygulanan taktikler bunlar. Yasal zemine oturtmak için yapılıyor bu taktikler. Biz daha ÖTV muafiyetine giren araçlar bulamıyoruz. Bunları hiç vermezler diye düşünmeyin. Günde onlarca mesaj geliyor bana. Ne araçları böyle veriyorlar. Kendi şahit olduklarımız da var.
Piyasa şu an durağan. Markalara hep ÖTV muafiyetli satışlar üzerinden talep geliyor. Markalar da piyasayı iyi analiz edebilmek için satışlarda kendilerini geri çekmeye başladılar. Nabza göre şerbet verecekler arkadaşlar. Kısmi fiyat artışları olacağını zaten biliyoruz. Yavaş yavaş da zam haberleri geliyor. Ama otomobil eskisi gibi yatırım aracı olmaktan çıktı. Ve faizler aşırı yüksek olduğu için insanlar araca yatırım yapacağıma paramı faizle işletirim diyor. Bir de kredili araç alımlarında faiz oranı aşırı yüksek. Bu sene böyle gideceği belli. Satışlar durağan gidecek. Firmalar artan maliyetler ve dövizin yükselişinden dolayı zamlara devam edecekler ve kendi iplerini çekecekler. Bu kısır döngü böyle devam edecek. Bundan dolayı siz fırsatını bulduğunuz zaman aracınızı almaya bakın arkadaşlar. Şahsım adına şunu söyleyebilirim. ÖTV muafiyetli otomobil alma şansım olsa alırım. Fakat bu liste satışı fiyatları üzerinden 100 yıl otomobilsiz kalsam araç almam. Kendimi aptal yerine koydurtmam. Konumuza dönmek gerekirse diyelim ki herhangi bir bayide ÖTV muafiyetini az aşan ama size ÖTV muaf satılmak istenen bir araç var veya sarı sayfalarda böyle bir ilan gördünüz diyelim. Bu araçları engelli indirimiyle ne kadar alabilirsiniz? Yani ÖTV muafiyeti fiyatları aştığı için bazı bayiler ve galeriler aşırı ücretler talep edebiliyorlar ve insanların aklını karıştırıyorlar. Audi, Mercedes, BMW gibi master markalar kesinlikle bu işlere girmiyorlar. Biz diğer markalara bakacağız arkadaşlar. Bu lüks araçlara ÖTV muafiyetli olarak ne kadar fiyat verilebilir? Chery Tiggo Excellent 1.6 ile başlayalım listemize. Liste satış fiyatı 1 milyon 643 bin TL olan otomobil engelli indirimi ile 912 bin TL'ye alınabilir. Hyundai Kona Elite 1.0. Liste satış fiyatı 1 milyon 665 bin TL olan otomobil engelli indirimi ile 925 bin TL'ye alınabiliyor. Jeep Renegade Longitude E-Hybrid 1.5. Liste satış fiyatı 1 milyon 682 bin TL olan otomobil engelli indirimiyle 935 bin TL'ye alınabilir. Kia Sportage Cool 1.6. Liste satış fiyatı 1 milyon 665 bin TL olan otomobil engelli indirimiyle 925 bin TL'ye alınabilir. Mini Cooper 5 kapı Signature 1.5. Liste satış fiyatı 1 milyon 722 bin TL olan otomobil engelli indirimiyle 957 bin TL'ye alınabilir. Nissan Qashqai Tekna 1.3 Xtronic CVT. Liste satış fiyatı 1 milyon 780 bin TL olan araç engelli indirimiyle 949 bin TL'ye alınabilir. Renault Austral Tekno 1.3 Hibrit. Liste satış fiyatı 1 milyon 699 bin TL olan araç engelli indirimiyle 944 bin TL'ye alınabilir.
Seat Tarraco Experience 1.5 Eco. Liste satış fiyatı daha dün 200.000 TL düşürülerek 1 milyon 784 bin TL'ye indirilen Tarraco engelli indirimiyle 991 bin TL'ye alınabilir. Skoda Karoq Elite 1.5. Liste satış fiyatı 1 milyon 699 bin TL olan araç engelli indirimiyle 944 bin TL'ye alınabiliyor. Skoda Superb Elite 1.5. Liste satış fiyatı 1 milyon 730 bin TL olan otomobil engelli indirimiyle 961 bin TL'ye alınabiliyor. Volkswagen T-Roc Life 1.0 DSG. Liste satış fiyatı 1 milyon 730 bin TL olan araç engelli indirimiyle 961 bin TL'ye alınabilir. Bu liste daha da genişletilebilir arkadaşlar. Sadece fikrinizin oluşması için bu videoyu yapmak istedim. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.